Kaptan Tarım izleyicileri, bugün güzide illerimizden verimli topraklarıyla bildiğimiz Urfa'mızdayız, Şanlıurfa'dayız. Şanlıurfa bölgesine beş yıl önce dikilen Arbequina zeytinlerdeki verimleri size göstermek istiyorum. Kameraman arkadaşım buraya yaklaşırsa. Geçen sene de ürün aldık. Az miktarda ama bu sene maşallahı var. Bakın şöyle göstereyim. Dalların tamamında ürün var. Kızardığı zaman daha çok gözükecek. Ve bütün ağaçların tamamında var bu ürünler. Buraya doğru da bakıyorum. Çamur değilse. Evet, burası biraz çamur galiba. Evet. Bakın. Ağaçlardaki verimi arkadaşlarım göstersin. Dalların tamamından verim var. Aşırı derecede bir verim. Burası on sekiz dönümlük bir arazimiz. Yaklaşık burada bin yedi yüz civarında, bin sekiz yüz civarında ürün var. iki buçuk metreye dört metre dikim yaptığımız bir arazimiz burası. iki buçuk çarpı dört metre bir dönüme yüz adet dikiyoruz. on sekiz dönüme de bin sekiz yüz tane fidan dikimi var. Salma sulama şeklinde arkadaşlarımız suluyor. Kanaldan çok güzel su geliyor burada. Bu suyu seven bir zeytin. Hani seviyor derken de her Allah'ın günü sulama yapmıyorlar. Ortalama on beş günlük periyotlarda Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim. Yani altı ay sulama yapıyorsun, altı ay bakıyorsun, altı ay yatıyorsun. Urfalı hemşerilerim, arpa diktim zarar ettim, buğday diktim zarar ettim, işte pamuktan zarar ediyorum diye düşünenler mutlaka mutlaka İspanyol Arbequina zeytinden diksinler. Yağlarını ürettikleri zaman Kaptan Tarım'a da yağlarını satabiliyorsunuz. Urfa'dan bütün izleyicilerimize selam olsun. Türkiye'nin her yerini geziyoruz. seksen bir il, seksen bir fidan ülkem için diyoruz. Mutlaka fidan dikmeye sizleri teşvik ediyoruz. Para kazanabileceğiniz işleri size öneriyoruz. Bizleri izlemeye ve takip etmeye devam edin. Hepinize teşekkür ederiz. Kanalımızı izleyen Kaptan Tarım izleyicileri.